Ne demiş eskiler? İyilik yap, denize at. Balık bilmezse Halik bilir. Yani her şey sana geri döner ve gelir. Yaşamda hiçbir şey aslında kaybolmaz, yok olmaz. Yaptığımız iyilikler de, kötülükler de. Çünkü niyetimiz enerjiye dönüşür ve niyet saf bir enerji halidir. Çünkü düşünce bir enerjidir. Düşünce açığa çıktığında gerçekten de dünyayı güzelleştirebilecek ya da onu çok daha kötü bir hale getirebilecek güce sahip bir enerjidir. Düşüncelerimiz belki gözle görülmez, elle tutulmaz ama biz düşüncelerimizi duygulara çeviririz. Duygularla harekete geçeriz. Hareketlerimiz eylemlere dönüşür. Eylemlerimizin sonuçları vardır. Yani dünyayı aslında yöneten güç, insan ilişkilerini yöneten güç, sosyal hayatı yönlendiren yegane faktör insanın düşünceleridir. Ve düşüncelerimiz de bize tıpkı bir bumerang gibi, tıpkı bir tohumun yeşerip başka bir filize dönüştüğü gibi bir şeylere dönüşür ve gerçek olarak karşımıza çıkıverir. Düşüncelerini yönetmek aslında çok da zor olmamalı. Bu kanalda paylaştığım bütün videolarda aslında parça parça bundan bahsediyorum. Hayatımda yaptığım birçok eylemde, işte verdiğim eğitimlerde, yazdığım kitaplarda aslında hep düşüncenin gücünü, hepimizin kendi yaşamını kendi düşünceleriyle nasıl güzelleştirebileceğini anlatmaya çalışıyorum. Ve sizlerle de bunu paylaşmak büyük keyif veriyor bana. Ve düşüncenin özellikle bize geri gelecek, bize yansıyacak, bize hiç ummadığımız şekillerde tekrar geri dönecek bir gücü vardır. Düşüncelerin, iyiliğin ya da kötülüğün ya da işte sevginin ya da nefretin bize tekrar geri dönme gücü vardır. Bir bumerang gibi düşünün. Bir dağın yamacındayken haykırdığınızda dağdan size kendi sesiniz tekrar yankılanarak gelir. Aslında bu fiziksel anlamda ses dalgalarının karşıya çarpıp size tekrar geri ulaşmasıdır ve o kadar güzel gösterir ki aslında bize enerjinin geri yansıyan özelliğini, gücünü. Yani düşüncelerimizi belki bir dağdan size tekrar yansıyan ses dalgaları gibi duyamıyorsunuz, göremiyorsunuz ama onları farklı zamanlarda, farklı yerlerde, farklı durumlarda hissedebiliyorsunuz. Hayatınızda bazen karşılaştığınız bir durumla ilgili aklınıza geçmişte yaptığınız herhangi iyi ya da kötü bir şey gelebilir. Birine yaptığınız bir iyiliğin size belki hayatınızda farklı bir şekilde yansıması ya da bir başka insanı üzdüğünüzde bunun size bugün farklı şekillerde yansıdığını fark etmek gibi.
İşte bu nedenle enerjinin tekrar bize geri dönen bir gücü vardır. Enerjimizi, yani düşünce ile kastettiğimiz şey aslında enerji ile kastettiğimiz şeyle aynı. Düşüncelerimizin yoğunlaştırılmış bir enerji olduğunu, bizim bedenimizde ve zihnimizde kalmadığını, bunun etrafa yayıldığını aslında kendimize hep hatırlatmamız lazım. Şimdi düşüncenin doğruluğu, gerçekliği aslında hepimizin hayatında su götürmez bir gerçek. O gün biraz modunuz düşükse aslında işte düşünsel anlamda ve enerjisel anlamda bedeninizde bu çok rahat bir şekilde yansıyabiliyor. İşte mimiklerinizle yansıyor, gözünüzdeki işaretle, ışıkla yansıyor, konuşmalarınızla, hareketlerinizle, her şekilde siz karşınızdaki insanlara aslında enerjinizle alakalı bir gösterge sunuyorsunuz. Yani o anda işte bir voltaj olsa ölçebilsek düşük bir enerji olduğunu herhalde bir cihaz olsaydı, bağlasaydık kendimizi görebilirdik. Böyle bir cihaz gerek yok aslında. Biz ruh halimiz neyse bunu bulunduğumuz her ortamda yansıtıyoruz. Demek ki enerjinin gerçekten bedenimizde gerçek etkilerini görebileceğimiz bir gücü var. Haliyle enerji ya da düşünce ve niyetlerimiz bizde kalmadığı için de etrafımıza bir şekilde bunları bulaştırdığımız için de bu düşüncelerin bize tekrar geri yansıması mümkün. Düşüncelerimiz gerçek anlamda hareket eden, tıpkı o dağdan bize yansıyan ses dalgaları gibi dolaşır ve bazen hemen, bazen belli bir süre sonra bize tekrar aynı şekilde ya da başkalaşmış, farklı bir forma dönüşmüş şekilde ulaşır. Bu nedenle iyilik yap denize at ya da sen bir iyilik yaptığında o sana belki o şekilde değil, farklı şekillerde tekrar geri döner ve gelir ifadesi aslında bunu çok güzel doğruluyor. Şimdi yaşamda bazı kayıplarımız olabiliyor. Örneğin bir insan bizi parasal anlamda ya da işte iş hayatında belli noktalarda zarara uğratabiliyor ve bir şey elimizden gidiyor. Ama gidenler esasen size aitse, gerçekten sizin sahip olduğunuz, sizin enerjinize aitse, bunlar belki o gittiği kaynakla değil de farklı bir kaynakla size tekrar ve fazlasıyla, hatta çoğalarak geri gelebiliyor. İlginçtir. Sizden bunu alan kişiler de onu size vermek yerine bir başkasına kendilerinden onu eksiltip vermek suretiyle yine oradaki denklemi tamamlıyorlar. Yani sizden giden size geliyor, sizden alan da veriyor size ya da başkasına. Burada çok ilginç bir şekilde enerjinin Tekrar bize geri iletimi yasasını bunun üzerine net bir şekilde oturtabiliriz. Yani enerjiyi adeta işte size tekrar geri yansıyan, dağdan çarpıp da yansıyan ses dalgaları gibi düşünecek olursak sizden giden ses gelmiyor aslında size. Onun bir yansıması geliyor. O kişiden gelmiyor belki kaybettiğiniz şeyler ama farklı bir kaynaktan ve farklı bir şekilde geliyor. İşte bundan dolayı iyilik yap, denize at, balık bilmezse Halik bilir. Yani iyi niyetle ve gerçekten saf düşüncelerle hayal ettiğimiz, canlandırdığımız, zihnimizden geçirdiğimiz düşünceler ya da insanlara sunduğumuz şeyler, verdiklerimiz, ürettiklerimiz, bize ait olan şeyler belki farklı bir formda ama bize tekrar geri mutlaka gelecek. Bizden gidenler de ya da bizim başka insanlardan aldığımız şeyler de yine bizim tarafımızdan belki farklı bir kaynakla elimizden çıkacak ve biz de bunları vereceğiz ve göndereceğiz. Denklemi eşitleyeceğiz böylece. İşte vermek, almak, enerjinin gerçek anlamda bizim bedenimizde oluştuğu haliyle etrafta dolanımı, başka insanlarla kurduğumuz etkileşimde bizim onlara sunduklarımız, onların bize verdikleri karma karışık bir denklem yaşamın kendisi. Ve niyetimizin, düşüncelerimizin saflığı oranında biz yaşamda gerçek anlamda o verdiklerimizi tekrar geri alabiliyoruz. Ya da sahip olduklarımız bize tekrar fazlasıyla dönebiliyor. Bu nedenle insanın belli bir rahatlık ve huzur içerisinde olması, kendini bu enerjinin ve düşüncelerinin gücüne saf bir huzurla teslim edebilmesi, içinde bulunduğu anın lezzetini almayı başarabilmesi ve gerçekten de saf niyetlerle, iyi ve temiz bir kalple her zaman iyi şeyler yapmaya devam etmesi buradaki en temel esas. Çünkü sizin niyetiniz gerçekten kalbinizde taşıdığınız enerji safsa, iyiyse, pırıl pırılsa verdikleriniz size belki o kaynakla değil ama başka bir şekilde, başka bir zamanda ve belki de çok daha büyüyerek gidecek. Ama sizin niyetinizde hoş olmayan bir şeyler varsa ve bu defa siz bir başka insandan bir şeyi aldıysanız, onun enerji alanına müdahale edip onu oradan uzaklaştırdıysanız bu sizin için bir kazanç olmuyor ve siz kazandım sandığınız şeyi aslında aynı oranda belki de çok daha farklı bir büyüklükte başka birine başka bir zamanda tekrar geri iade ediyorsunuz. İşte yaşamdaki alma ve verme dengesi biraz belki spiritüel açıdan baktığımızda da güzel bir şekilde oturacak bir denge anlamına gelebilir buradan baktığımızda.
Her şey güzel olsun. Her şey bize iyilikle, güzellikle ve sevgiyle geri dönsün. Güzel şeyler hayatımızda çoğalsın. Hoşça kalın.